Hazır maçlarla başlamışken, e, Konyaspor mücadelesine de, e, değinelim. Konyaspor deplasmanında da önemli bir mücadeleye çıkacak. Artık tek maç olması aslında biraz daha işleri kritikleştirdi. E, bu bağlamda sezonu bir anda iki kupayla da kapatabilir. Hatta buna Süper Kupa'ya et-, ekleyip üç kupalı bir sezon da olabilir Galatasaray adına. Hala, e, en büyük rakiplerini elemiş olmasıyla birlikte bu ihtimal çok yüksek gözüküyor. E, siz Süper, şey, e, Ziraat Türkiye Kupası ile ilgili neler söylersiniz? Orada böyle yedek kadroyla çıkayım, biraz daha ortalama mücadele sergileyeyim mi, yoksa tam anlamıyla böyle yarı finale yakışır bir mücadele mi izleriz?
Açıkçası Okan Hoca'nın e, tabii ki Bodrum maçının skoruna da bağlı olarak ben bazı oyuncuları dinlendirebileceğini düşünüyorum. Çünkü zor bir fikstürü var Galatasaray'ın. Bodrum maçı sonrası Eyüp deplasmanı var. Yani zor maç. Belki Eyüp son dönemde düşüşte, eski ritminde, eski formunda değil ama zor maç. Dolayısıyla örnek veriyorum mesela e, kalede bir kere Günay'ın zaten kupa kalecisi, oynamasına kesin gözüyle bakıyoruz burada. E, kanat pozisyonunda merkezde işte Morata'nın belki Mertens'in de e, ilk on birde olabileceği e, bir takım olabilir. Çok büyük oynamalar değil ama iki üç rotasyonla Okan Hoca'nın ben kupa maçını geçeceğini düşünüyorum. E, Recep Hoca ile çok iyi bir çıkış yakaladı Konya e, baktığımız zaman. Evet, halen düşme e, potasındalar. Tehlikeleri devam ediyor. Ateş hattındalar. Ama onlar için de kupa önemli bir hedef. Recep Hoca iyi bir takım kurdu orada. Ama dediğim gibi yani Galatasaray adına Bodrum maçının kazanılması durumunda o yüksek moralle ben Konya maçında geçileceğini düşünüyorum tabii ki. Ama mutlaka hoca burada bazı yorulan, üzerine yük binen oyuncularla alakalı kararlar alıp iki üç futbolcuyu dinlendirecek bir formül üreteceğini tahmin ediyorum ben.
Şimdi gelelim yayınımızın başlığı olan stadyum hamlesine. Galatasaray, e, stadyumda biraz yenilenmeye gidiyor diyebiliriz. Hatta bunun büyük kısmı da ışıklandırmayla alakalı. İşte stat içerisindeki biraz daha teknik kısımlarla alakalı bir, e, yenilenme. E, iç saha maçları gerçekten çok önemli. Galatasaray taraftarı da hiçbir zaman takımını yalnız bırakmıyor bu bağlamda. Ama tabii ki atmosfer de zaman zaman böyle, e, oyunu etkileyebilen noktalardan bir tanesi. E, Galatasaray'ın stadyum yenilenmesiyle alakalı neler söylersiniz? Onu biraz konuşmuş olalım.
Ya bu konu benim uzun süredir kafa yorduğum bir konu. Hatta şöyle söyleyeyim. Yıl iki bin on Aralık ayı dönemin başkanı Adnan Polat stat inşa halindeyken bizi davet etti stat inşaatına. Biz gitmiştik stada. O zaman tabii birçok eksiği vardı stadın. Henüz tam tamamlanmamıştı. Koltuklar yeni döşeniyordu falan. Yani o dönemden bahsediyoruz. Ki Ocak ayındaydı galiba stat açılış. Biz bir buçuk iki ay evvel gittik stadı, stada. Orada mesela benim ilk dikkatimi çeken stadın dış cephesiydi.
Çünkü o dönem konuşulanlar işte Amsterdam Arena'nın e, mimarisinin örnek alındığına dair haberler duymuştuk, okumuştuk. Ve gittiğimde açıkçası stadın dış cephesinin böyle bir inşaat halinde olduğunu gördüm. Ve orada stadın mimarlarından biriyle konuştuğumda ilk bu soruyu sordum. Dedim ki stadın dış cephesi böyle mi olacak? O da demişti ki evet böyle olacak. Çünkü biz gerekli izinleri alamadık. Otoban kenarında olduğu için stat bir ışıklandırmanın otobandaki araçların dikkatini dağıtabilecek düzeyde olabileceği konuşuluyor. İşte o dönem işte bakanlık ya da karayolları kimse e, izin vermedi ve stadın dış cephesi böyle olacak ifadesini kullanmıştı o dönem stadın mimarı. Çünkü benim de çok e, rahatsız eden, hoşuma gitmeyen bir durumdu. Halen stadın mesela dışı bir inşaat gibi duruyor baktığımız zaman.
Evet.
Muadillerine bakalım, işte Amsterdam Arena, Allianz Arena gibi statlara çok daha acayip bir dış cepheyle karşılaşıyoruz. Şimdi son dönemde bunda bir ilerleme oldu. Bazı led tabelalar, işte ışıklandırmalar falan geldi ama yüzde yüz tabii ki istenen düzeyde mi? Değil halen. İşte yine son haberler geldi stadın dış cephesiyle alakalı. Bence mutlaka bir şey yapılması gerekiyor ama işte daha önce o e, o dış cephe düzenlemesine engel olan kurallar, kanunlar geçerli mi hala, gerekli izinler alındı mı bilemiyorum. Hani yüzde yüz yine taraftarın istediği bir aydınlatma, bir dış cephe düzenlemesi yapılacak mı? Onunla ilgili benim şüphelerim var. Dediğim gibi çünkü ben iki bin on yılında bunu sorduğumda olumsuz yanıt almıştım aslında e, bu dış cepheyle alakalı. Ne değişti ne değişmedi bilmiyorum açıkçası. Konuya şu an tam hakim değilim ama daha önce bununla alakalı stadın yapım aşamasında gerekli izinlerin alınamadığının altını çizelim. Ee, iç, iç cepheyle alakalı şunu söyleyeyim. Evet, orada bir led aydınlatma, reklam panoları, bunun üzerine çalışmalar devam ediyor, ışıklandırmalarla alakalı. Bir kere ben şunu söyleyeyim Ceren, ben Galatasaray maçına giden taraftarlara büyük saygı duyuyorum gerçekten. Çünkü Fenerbahçe'nin ve Beşiktaş'ın statlarına baktığımız zaman çok çok zor şartlarda gidiyorlar stada. Girişler, çıkışlar, yani ve stadın etrafındaki sosyal yaşam alanlarının kısıtlı olması. Örnek verelim, Beşiktaş'ın stadına gittiğiniz zaman köy içinde, çarşı içinde çok fazla zaman geçirip yürüyerek Dolmabahçe yolundan gidebiliyorsunuz. Yine Fenerbahçe stadına gittiğiniz zaman Kadıköy'de, merkezde, Rıhtım'da herhangi bir yerde zaman geçirip Moda'da yine stada yürüme mesafesi gidebiliyorsunuz ama Galatasaray stadının sosyal yaşam alanları çok kısıtlı. Yani stadın içine girdikten sonra birkaç sosyal yaşam alanı var ya da Vadi İstanbul üzerinden kısıtlı bir aktarma şansınız var stada. Dolayısıyla Galatasaray taraftarına bu anlamda büyük saygı duyuyorum. Yani çok çok zorluklar yaşayarak gidişte, dönüşte, çıkışta her türlü e, maça gidiyorlar, tribünleri dolduruyorlar. E, dediğim gibi burada mutlaka stadın çevre düzenlemesinin de yapılması gerekiyor. Yani evet, dış cephe, iç cephe önemli kulübün ekonomisi açısından ama stadın çevre alan, çevresindeki sosyal yaşam alanlarının mutlaka genişletilmesi, taraftarların zaman geçireceği bir atmosferin orada oluşturulması gerekiyor ki en büyük sıkıntılardan bir tanesi bence bu. Çünkü stadın içine girdiğiniz zaman açık söyleyelim çok yüksek ücretlerle sosyal yaşam alanlarına ulaşabiliyorsunuz. Yani orada bir suya bile çok yüksek paralar istiyorlar ama e, daha Normal ücretler üzerinden sosyal yaşam alanları yapılırsa her taraftarın bütçesine uygun çok, çok daha sağlıklı olur. Dediğim gibi yani burada yönetim mutlaka bu konuda da bazı hamleler yapması gerekiyor bence.
Gelelim en çok sorulan soru <laughs> Osimhen konusuna. Şimdi Osimhen'le ilgili iddialar transfer dönemine kadar devam edecek. O konuda hepimiz hemfikiriz bence. Ee, tabii ki zaman zaman İbrahim Hatipoğlu açıklama yapıyor. Osimhen dış basına bazı açıklamalarda bulunabiliyor. Ee, biz bunları konuşmaya devam edeceğiz ama, e, bir başka isim de Icardi'nin artık böyle yeşil sahalardan fotoğraflar paylaşması da Galatasaray taraftarının içine böyle su serpen olaylardan bir tanesi. Sezon sonu için Galatasaray'ın hücum hattını konuşacak olursak, şimdi Icardi'nin sakatlıktan dönmesi, işte Osimhen'in bonservis ücretinin çok pahalı olması, maaş, maliyet gibi problemlerin olması, sezon sonunda nasıl bir hücum hattını bize, e, öngörmemizi sağlıyor? Merak ediyorum yorumunuzu.
Yani çok büyük belirsizlik var tabii burada. Ama bence en belirgin kısım Osimhen kısmı. Yani bunu defalarca söyledim. Osimhen'in kalması mucize gibi bir şey. Hatta şöyle bir söz söyleyeyim. Osimhen dese ki Galatasaray yönetimine ben kalmak istiyorum. Bu yönetimin hoşuna mı gider? Yönetimi sıkıntıya mı düşürür? Bence sıkıntıya düşürür. Bence Osimhen dese ki ben ayrılmak istiyorum, gidiyorum dese ben bundan yönetimin memnuniyet duyacağını söyleyebilirim. Çünkü evet bir baskı var ve bu baskının karşılığında yönetim bir şey yapmak istiyor. Yapıyor da bu arada ekonomik anlamda bazı planlar, projeler var ama yetmiş beş milyon euroluk para baktığımız zaman Galatasaray'ın Bankalar Birliği'nden çıkması için gereken paranın iki katı. İki katından bile fazla. Şimdi bu herhangi bir kulübün değil, herhangi bir şirketin ekonomik yapısı içinde hiçbir mantıklı zemine oturtulmayacak bir konu. Yani sizin Bankalar Birliği'nden çıkmanız için bir nokta üç milyara ihtiyacınız var ama bir oyuncunun bonservisi için iki buçuk milyar T L vereceksiniz falan. Ya bunun mantığı yok. Dolayısıyla ekonomik anlamda hiçbir şekilde gerçekçi bir durum değil Galatasaray'ın Osimhen'in bonservisini alması. Kaldı ki Osimhen çok büyük ihtimalle kararını verdi. Gidiyor Osimhen zaten. Yani nereye gideceği şu an belli değil. Yani Paris Saint-Germain mi olur, United mi olur, Arsenal mı olur? Yani o belli değil ama Osimhen e, kariyerini Avrupa'nın beş büyük liginde üst düzey bir takımda devam ettirmek istiyor ki buna da sonsuza kadar hakkı var. E, buna kimse bir şey diyemez. E, dolayısıyla Osimhen konusu bence Galatasaray adına son artık iki aya falan girdik diyebilirim. İki ay sonra bir veda olacak Victor Osimhen'e. Gözüken o, çok net bir şekilde söyleyebiliriz. E, taraftarlar hani mutlaka üzülüyordur ama yapacak bir şey yok. Gerçekler de bunlar. Icardi konusunda şunu söyleyeyim. Ayrılık iddiaları falan vardı geçen gün yine konuşuluyordu. Ben Icardi'nin ayrılacağını düşünmüyorum. on milyon euroluk bir sözleşmesi var burada. E, onun en azından son dönemi bir yıl daha kalıp o parayı alıp ondan sonra belki gitmeyi tercih edebilir. Evet, ailevi sorunları var. Bir şekilde halleder onu. E, bence Temmuz ayına kadar, kamp dönemine kadar. E, dolayısıyla e, Icardi kalacak ama nasıl kalacak? Yani dönüşü nasıl olacak? Onunla ilgili benim büyük şüphelerim var. Çünkü Icardi sakatlanmadan önce fiziksel durumu son bir yılda çok geriye gitmişti.
Yani otuz iki yaşında ama bence fizyolojik yaşı zaten sakatlanmadan önce otuz altı otuz yedi gibiydi. Saha içinde açık konuşmamız gerekiyor. Ee, sahada sprint atamayan, e, savunma arkası koşu yapamayan, ikili mücadelelere çok fazla girmeyen, çok ekonomik oynayan bir Icardi vardı zaten. Dolayısıyla dönüşü nasıl olacak bilemiyoruz. Morata burada bence hani çok daha net durumda gibi. Yönetim isterse Morata kalıyor. Morata'nın da git kalma isteğini net bir şekilde söyleyebiliriz. Eşi çok mutlu burada. Çocukları mutlu, kendisi mutlu. E, performans tabii şu ana kadar beklentileri tam karşılayamadı ama istedi, istedi, istediği süreleri de alamadı. Osimhen var. Çok fazla da oynayamadı. Bir sakatlık da geçirdi. Yani Galatasaray yönetiminin bence e, Morata konusunda olumlu bir adım atacağını düşünüyorum ben. Dolayısıyla elde Morata var, Icardi var. Bir üçüncü forvet alır Galatasaray. Yani aslında üçüncü forvet derken kaliteli bir üçüncü oyuncu alır anlamında söylüyorum. Ama Osimhen konusu bence artık iki ay sonra resmen kapanacak Galatasaray'da.